Kalbini kırarsam Özgür'ün, ya onu mutsuz edersem, ya benim yüzümden aşka küserse ve bir daha hiç kimseye yüz vermezse, sonra bir sahil kasabasına yerleşip orada alkolik olursa ve alkollü haliyle kamyonet kullanırken gecenin bir karanlığında genç böyle tek başına yürüyen bir kıza çarparsa?
Ben koptum bir yerden sonra.
İşte ben de kopuyorum bir yerden sonra. Kızın bir suçu yok ki sonuçta.
Hangi kızın?
Karanlıkta tek başına yürüyen genç kızın.
Almila, kızacağım ama artık ha.
Ha, tamam mantıklı düşünüyorum şimdi.
Hiç sanmıyorum.
Vallahi mantıklı düşünüyorum şimdi. Yani ben sonuçta evrenin ve bütünün en yüksek haline olacak şekilde diye niyet etmiştim. Yani Akif'i başta öyle dilemiştim. Ama şimdi bu Akif gerçek Akif değil. Yani Akif görünümlü Özgür bu. Hani hileli bir durum söz konusu. Sonuçta.
Delirmiş bu.
Çıldırmış.
Yani onun çünkü çok küçük bir şey o yani.
Yok kafa yandı, ağır geldi hepsi ona.